Dostum, şu an bu sesi duyuyorsan tesadüf değil. Belki kalbin sıkışıyor, belki omuzlarında kimsenin görmediği bir ağırlık var. Belki de her şey yolunda ama neden içim daralıyor diyorsun. Bugün seninle o karanlık perdeleri yırtacak, düğümleri çözecek bir yolculuğa çıkacağız. Felâk suresinin kalbine büyük ariflerin, gönül sultanlarının rehberliğinde gireceğiz. Hazırsan başlayalım. Kul iuzu bi rabbil felak. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Bak, Mevlana Celaleddin Rumi ne diyor bu ayet için biliyor musun? Sabah, gecenin karnından doğan bir mucizedir. Sığınmak, korkup kaçmak değildir evlat. Sığınmak, bir kaleye girmektir. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu sığınmayı anlatırken adeta yeri göğü inletir. Sen Allah'a sığındığında sadece bir kelime söylemiş olmazsın. Sen kendi varlığından geçip onun sonsuz kudretine iltica edersin. Artık seni bulmak isteyen önce onu geçmek zorundadır. Düşün bir kere, sabahın Rabbi. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. İçindeki karanlık ne kadar büyükse, Rabbine olan sığınman o kadar aydınlık doğuracaktır. Ve min şerri gâsikın izâ vekab. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Şeyhül Ekber İbnü'l Arabî burada durur ve bizi uyarır. Buradaki gece sadece güneşin batışı değildir. Buradaki gece kalbe çöken gafletin, ruhu saran cehaletin gecesidir. Gece çöktüğünde ne olur? Görüş mesafesi azalır. Tehlikeler gizlenir. İşte nefis de böyledir. Senin görmediğin yerlerden, senin fark etmediğin deliklerden sızar şer. Ama sen felak dediğinde o karanlığın ortasında sönmez bir meşale yakarsın. Artık gölgeler seni korkutamaz. Çünkü sen gölgeyi değil, o gölgeyi var eden ışığı görüyorsun. Ve min şerrin neffasati fil ukad. Ve düğümlere üfleyenlerin şerrinden. Ah o düğümler. Sadece büyücüler mi düğüm atar sanıyorsun? Hayır. Kötü bir söz kalbine bir düğüm atar. Bir şüphe zihnine bir düğüm atar. Yarım kalmış bir sevda, ödenmemiş bir borç, söylenmemiş bir özür. Hepsi birer düğümdür. Geylani Hazretleri der ki, dünya ehli düğüm atar, Allah ehli ise o düğümleri zikirle çözer. Üzerinde bir ağırlık mı var? Sanki elin kolun bağlı mı? İşte bu ayet, o görünmez bağları koparan ilahi bir kılıçtır. O düğümlere üfleyenlerin nefesi, senin samimi bir estağfirullahınla sönüp gider. Onlar üflesin, sen yan. Aşkla yan ki, senin ateşin onların üflediği o habis nefesleri küle çevirsin. Ve min şerri hasidin izâ haset.
Ve haset ettiği vakit, hasetçinin şerrinden Mevlana ne güzel özetler hasedi. Başkasına verilen gülün kokusundan rahatsız olan, aslında kendi burnundaki nezleden şikayet etmelidir. Haset bir ateştir dostum. Önce sahibini yakar ama kıvılcımı sana da sıçrayabilir. Birinin sana kem gözle bakması, senin ışığını söndürmek istemesi seni korkutmasın. Sen Felak Kalesi'ne girdiğinde, o hasetçinin gözündeki oklar kalenin surlarına çarpıp geri döner. İbnü'l Arabî der ki, hasetçinin şerri senin ona olan iltifatınla değil, senin hakka olan istikametinle defedilir. Peki, şimdi ne yapacaksın? Bu videoyu sadece dinleyip geçecek misin? Hayır. Şimdi, şu an derin bir nefes al. Geylani'nin o sarsılmaz iradesini kuşan, Mevlana'nın o sonsuz sevgisini kalbine koy ve İbnü'l Arabî'nin o derin hikmetiyle düşün. Günde kaç kez sığınıyorum diyorsun ama hala korkuyorsun. Çünkü dilin sığınıyor ama kalbin hala dışarıda, fırtınanın ortasında kalmış. Kalbini o kalenin içine çek. De ki, ey sabahın Rabbi, ey karanlıkları yarıp nuru çıkaran, benim içimdeki düğümleri de sen çöz. Hasetçinin gözünü kör etme, onu hidayetle doyur ki bana bakacak hali kalmasın. Gecemin karanlığını şafağa tebdil eyle. Unutma, sen sahipsiz değilsin. Sen terk edilmiş değilsin. Üzerindeki her düğüm aslında senin sabrının bir imtihanıdır. Ve her imtihan içinde bir fetih saklar. Felâk Suresi senin zırhın olsun. Bu zırhı her sabah ve her akşam ruhuna giydir. Dostum, şimdi zihnindeki tüm sınırları bir kenara bırak. Çünkü şimdi Şeyhülekber, yani Büyük Şeyh İbnü'l Arabî'nin okyanusuna dalıyoruz. O, Felâk Suresini sadece bir korunma duası olarak görmez. O, bu sureyi bir varoluş manifestosu olarak okur. Bak, İbnü'l Arabî ne diyor? Karanlık, ışığın yokluğu değildir. Karanlık, ışığın henüz dokunmadığı bir potansiyeldir. Surenin başındaki o felak kelimesine geri dönelim. İbnü'l Arabî'ye göre felak sadece sabah demek değildir. Felak, yarıp çıkmak demektir. Çekirdeğin toprağa yarıp filiz vermesidir. Rahmin yarılıp canın dünyaya gelmesidir. Yokluğun yarılıp varlığın fışkırmasıdır. Sen her kul uzu bi rabbil felak dediğinde şunu söylemiş oluyorsun.
Ey yokluk karanlığını varlık nuruyla yaran Rabbim! Benim içimdeki düğümleri de hikmetinle yar. Ruhumu bu dar kuşu kafesinden çıkar, genişliğine ulaştır. Gelelim o sarsıcı ayete. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Sıradan bir insan geceyi güneşin batması sanır. Ama İbnü'l Arabî der ki, asıl gece insanın kendi nefsinin karanlığına gömülmesidir. Eğer kalbin dünya hırsıyla, hasetle, kinle veya korkuyla dolmuşsa, güneş tepede olsa bile sen zifiri karanlıktasın demektir. Gasik kelimesi, İbnü'l Arabî'nin lügatinde soğuk ve karanlık anlamına gelir. Ruhun donmasıdır bu. Birini affedemediğinde ruhun donar. Birine haset ettiğinde kalbin kararır. İşte o an şerlerin en büyüğü sana musallat olur. Çünkü karanlıkta yolunu göremezsin. Çukurlara düşersin, dikenlere basarsın. İbnü'l Arabî sana bir sır verir. Karanlıktan kaçma. Karanlığın içine Rabbel Felak'ın nurunu çağır. O nur geldiğinde o korktuğun gölgelerin aslında hiçbir hükmünün olmadığını göreceksin. Gölge sadece ışığın önünde duran bir engeldir. Sen aradan çekil, bırak yaratan tecelli etsin. Peki ya o meşhur düğümlere üfleyenler? İbnü'l Arabî burada durur ve derinden bir iç çeker. O, bu düğümleri sadece sihirbazların ipleri olarak görmez. Ona göre en büyük düğümler, insanın kendi zihnindeki yanlış inançlar ve takıntılardır. Ben başaramam bir düğümdür. Kimse beni sevmiyor bir düğümdür. Bu dertten asla kurtulamam en büyük düğümdür. Üfleyenler ise bu olumsuz düşünceleri senin kulağına fısıldayan nefsindir, çevrendeki kötü niyetli insanlardır. Onlar üfledikçe o düğüm sıkılaşır, ruhun nefes alamaz hale gelir. İbnü'l Arabî'nin bu konudaki reçetesi nettir. Düğümü atan beşerdir ama onu çözecek olan ancak ve ancak vahid olan Allah'tır. Sen her Felâk Suresi okuduğunda o düğümlere ilahi bir nefes üflersin. Senin uzu deyişin o düğümleri eriten bir ateştir. Surenin sonunda hasetçiden bahsedilir ya. İbnü'l Arabî burada muazzam bir tespitte bulunur. Hasetçi, Allah'ın taksimatına itiraz eden kişidir. Hasetçi, aslında sana değil, seni yaratana, sana o rızkı verene düşmandır. Eğer birinin hasedinden korkuyorsan, İbnü'l Arabî'nin şu sözünü kalbine mühürle. Güneşin ışığına kızan ancak kendi gözünü kör eder. Güneş ışımaya devam eder.
Sen Allah'ın nuruyla parlıyorsan, binlerce hasetçi sana baksa ne yazar? Onların gözündeki perde sadece onları karanlıkta bırakır. Sen sadece bir ayna ol. Onların kötülüğü sana çarpsın ve kendi karanlıklarına geri dönsün. Aziz dostum, İbnü'l Arabî bize şunu öğretir. Felâk Suresi bir kaçış değil, bir uyanış suresidir. Uyan ki sabah olsun. Uyan ki düğümler çözülsün. Uyan ki hasetçinin gözü sana yol bulamasın. Şimdi arkana yaslan ve ruhunun titrediğini hisset. Çünkü şu an Gönüller Sultanı Abdülkadir Geylani'nin huzurundayız. O, bu sureyi anlatırken bir vaiz gibi değil, bir komutan gibi konuşur. Onun nazarında Felâk Suresi sadece dille söylenen bir dua değildir. O, müminin kuşandığı ilahi bir zırh, eline aldığı nurdan bir kılıçtır. Geylani Hazretleri der ki, ey evlat, sen Rabbine sığındığını söylüyorsun ama hala korkuyorsun. Bu nasıl sığınmaktır? Aslanın arkasına saklanan kurttan korkar mı? Ve min şerrin neffasati fil ukad. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden. Geylani bu ayeti şerh ederken, nefsin 7 mertebesinden bahseder. Ona göre o düğümler sadece dışarıdaki büyücülerin ipleri değildir. O düğümler, senin kibrin, senin dünya hırsın, senin korkularındır. Şeytan bu düğümlere üfler ki sen yerinden kıpırdayama. Sen ilerlemek istersin, o düğüm seni geri çeker. Sen ibadet etmek istersin, o düğüm seni hantallaştırır. Ama Geylani haykırır. Felâk Suresi bir nefestir. Ama öyle bir nefestir ki, şeytanın üflediği tüm o karanlık nefesleri boğar, yok eder. Sen ihlasla Felâk dediğinde, o düğümler birer birer çözülmez. Adeta bir kılıç darbesiyle ortadan ikiye ayrılır. Ruhun özgürleşir. Üzerindeki o ölü toprağını atarsın. Geldik hasetçinin şerrine. Geylani Hazretlerinin bu konudaki duruşu tam bir celal tecellisidir. O, mümini aciz bir kurban olarak değil, izzetli bir galip olarak görür. Der ki benna, sana haset eden aslında senin sahibine savaş açmıştır. Sen Allah'a tam teslim olduğunda sana atılan her ok senin zırhına çarpar ve sahibine döner. Düşün bir kere. Birisi sana hasetle bakıyor, senin başarını, senin huzurunu çekemiyor. Geylani'nin diliyle konuşalım. Bırak baksınlar. Onların gözündeki o zehirli ateş, senin içindeki zikir nuruna çarptığında kendi sahiplerini yakacaktır.
Felâk Suresi seni öyle bir kaleye hapseder ki, o kalenin burçlarına ne büyü ne nazar ne de insan şerri ulaşabilir. Sen o kalede Rabbel Felak ile berabersin. Geylani için gece bir korku zamanı değil, bir halvet zamanıdır. Gâsikın iza ve kab derken, o karanlığın içine korkarak değil, elinde nurla girmeyi öğretir bize. Gece çöktüğünde herkes uyur der Geylani ama aşıklar uyanıktır. Eğer sen Felâk suresini bir zırh gibi kuşanmışsan, gecenin o tekinsiz sessizliği senin için bir vuslat vaktine dönüşür. Karanlık sana zarar veremez, çünkü sen karanlığın sahibine sığınmışsın. Sığınman tam ise korunman da tamdır. Dostum Abdülkadir Geylani sana şu soruyu soruyor bugün. Daha ne kadar o zayıf iplerle bağlanmış kalacaksın? Daha ne kadar insanların gözünden, sözünden korkarak yaşayacaksın? Tutun o kılıca, oku o sureyi ve sığın o limana. Dostum, az önce bir kale inşa ettik, elimize bir kılıç aldık. Şimdi ise o kılıcı bir kenara bırakıp kalbimizin kapılarını ardına kadar açıyoruz. Çünkü Hazreti Mevlana diyor ki, yaraların ışığın içeri girdiği yerdir. Felâk Suresi, Mevlana'nın nazarında sadece bir sığınak değil, ruhun yaralarını saran ilahi bir merhemdir. Mevlana için sabah sadece güneşin doğuşu değildir. O, Hakk'ın kuluna tebessümüdür. Rabbil Felak dediğinde Mevlana şunu duyar. Ey kulum, gece bitti, korku bitti. Bak, her şeyi tazeleyen, her şeyi yeniden başlatan Rabbim burada. Ona göre insan ruhu, geceleyin karanlık düşüncelerle daralmış bir tomurcuk gibidir. Felâk Suresi okunduğunda o tomurcuk çatlar, yarılır ve içinden mis kokulu bir gül fırlar. Eğer içinde bir darlık varsa, bil ki sen henüz o yarma, felak sırrına ermemişsin. Mevlana seslenir. Karanlığa söveceğine, kalk da içindeki o mühre bir felak darbesi vur ki şafak senin gönlünde atsın. Peki ya mahlukatın şerri? Mevlana bu noktada bize çok farklı bir pencere açar. Der ki şer dediğin şey güneşin önündeki perdedir. Perdeyi değil, perdeyi oraya koyan eli gör. Mevlana'ya göre şer aslında hayrın ham halidir. Eğer birisi sana kötülük yapıyorsa, o kişi aslında senin sabrını parlatmak için gönderilmiş bir bileği taşıdır. Sen min şerri ma halak, yarattıklarının şerrinden derken, aslında Ya Rabbi, beni bu eşyaların, bu suretlerin aldatmacasından kurtar. Beni öze, sana ulaştır demiş olursun. Korku, sevgisizliğin sonucudur. Sevgi geldiğinde, korku tıpkı güneşin karşısındaki kar gibi erir gider. Ve min şerrin neffasati fîl ukad.
Düğümlere üfleyenler, Mevlana'nın mesnevisinde bu düğümler, insanın benlik davasıdır. Senin en büyük düğümün, kendi varlığın sanmandır der. Hani bir ipin üzerine binlerce düğüm atarsın da çözemezsin ya. İşte insanın dertleri de böyledir. Biz kendi çabamızla o düğümleri çözmeye çalıştıkça, düğümler daha da kör düğüm olur. Mevlana burada bir sır verir. Üfleyenlerin nefesi pistir ama Hakk'ın nefesi, nefhai ilahi, şifadır. Sen felak okuduğunda sanki o kör düğüm olmuş iplerin üzerine ilahi bir rüzgar eser. O rüzgar ipleri ipek gibi yumuşatır ve düğümler kendiliğinden çözülüverir. Zorlama dostum, sadece bırak. O nefese teslim ol. Hasetçinin şerri konusunda Mevlana bizi şaşırtır. Der ki, hasetçi aslında senin güzelliğine aşık olmuştur ama bunu ifade edemediği için sana düşmanlık eder. O bir çiçekten koku alamadığı için çiçeği koparmak isteyen bir zavallıdır. Ona göre hasetçiden korunmanın yolu ona öfke duymak değil, ona acımaktır. Çünkü hasetçi cennetin içindeyken kendi cehennemini yaşayan kişidir. Sen ve min şerri hasidin dediğinde aslında şunu demiş olursun. Allah'ım benim gönül aynamı öyle parlat ki hasetçinin karası onda tutunamasın. O ayna öyle saf olsun ki ona bakan kendi çirkinliğini görüp utansın ama benim ışığıma zarar veremesin. Gördün mü dostum? Geylani ile zırh kuşandık, İbnü'l Arabî ile hakikati anladık. Şimdi de Mevlana ile o zırhın içindeki kalbi sevgiyle yıkadık. Artık korku nerede kalabilir? Karanlık nereye sığınabilir? Sen sabahın sahibine emanetsin. Sen düğümleri çözenin kulu, hasetçiyi bile rızıklandıranın misafirisin. Dostum, buraya kadar bizimle geldiysen, ruhun bir şeyler fısıldıyor demektir. Abdülkadir Geylani'nin celaliyle sarsıldın, İbnü'l Arabî'nin hikmetiyle derinleştin, Mevlana'nın aşkıyla yumuşadın. Peki, bu üç büyük güneşin Felâk Suresi özelinde birleştiği o ortak nokta nedir? Şimdi sana hayatını değiştirecek o manevi reçeteyi açıklıyorum. Eğer üzerinden o ağırlığı atmak, düğümleri çözmek ve şerlerden emin olmak istiyorsan, bu üç adımı hayatının merkezine koy. 1. Tam teslimiyet, Geylani'nin yolu. Korkularınla savaşmayı bırak, Rabbine sığınmayı öğren. Geylani der ki, kendi gücüne güvenen yarı yolda kalır. Allah'a güvenen dağları devirir. Felak okurken sadece kelimeleri telaffuz etme, kendini o mülkün sahibine, şafağın yaratıcısına bırak. Sığınman tam olsun ki korunman da tam olsun. İkinci bakış açını değiştir. İbnü'l Arabî'nin yolu. Şerri dışarıda arama, önce içindeki karanlığı temizle.
Eğer bir hasetçiden korkuyorsan, bil ki senin içinde de o korkuyu besleyen bir parça var. Karanlığı yok edemezsin ama ışığı yakabilirsin. Sen ışık olursan, karanlık kendiliğinden çekilir. Üçüncü, aşkla çöz, Mevlana'nın yolu, düğümleri tırnaklarınla çözmeye çalışma, canını yakarsın. Onları aşkın ve zikrin sıcaklığıyla erit. Birine mi kızdın? Bir dert mi seni boğuyor? O düğümün üzerine felakın serinliğini üfle. Unutma, ilahi nefes her türlü kördüğümü çözer. Şimdi nerede olursan ol, kalbini avucuna al ve bu duaya amin de. Ey felakın sahibi, ey karanlığı yarıp sabahı çıkaran Rabbim. Geylani'nin diliyle istiyoruz. Bize öyle bir iman zırhı giydir ki, nefsimizin ve şeytanın hiçbir oku o zırhı geçemesin. Bizi senin rızandan başka hiçbir şeye muhtaç etme. Ey düğümleri çözen kerem sahibi! İbnü'l Arabî'nin hikmetiyle istiyoruz. Zihnimizdeki evham düğümlerini, kalbimizdeki korku bağlarını, yolumuzdaki engelleri sen çöz. Bize eşyanın hakikatini göster. Bizi gölgelerle oyalanmaktan kurtar. Ey aşkın menba, gönüllerin şifası! Mevlana'nın aşkıyla istiyoruz. Hasetçinin hasedini bize dokundurma. Hatta o hasetçinin kalbine de senin sevginden bir damla düşür ki, şerri hayra dönsün. Gözümüzü nurunla, gönlümüzü huzurunla doldur. Ya Rabbi, gecemizi şafağa, dertlerimizi devaya, korkularımızı emniyete tebdil eyle. Bizi sana sığınanlar zümresine ilhak eyle. Dostum, şafak çok yakın. Karanlık ne kadar yoğunsa, güneş o kadar görkemli doğacaktır. Felâk Suresi senin yol arkadaşın olsun. Selam ve dua ile Allah'a emanet ol.